Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar. İlkay gelmiş. Hoş geldiniz İlkay.
Hoş bulduk. Günaydın arkadaşlar. Babamın kanalına hoş geldiniz.
İlkay.
Sefalar getirdiniz.
İlkay bugün bizimle kaldı arkadaşlar. Bizde epeyden beri gelmiyordu.
Evet.
Kuresimiz gelmiş İlkay'a.
Anne burası niye dağılmış böyle?
Nere dağılmış?
Tencere tavayı niye koydun bura?
Ya iki oraya konacak koyamam burada. Yirmiş mi o?
E aşağıda dursun, kullanmıyor mu da?
Ona balık pişiriyor.
Kullanmıyordum.
E arkasında dursun anacığım, bura koyma.
Sağ ol.
Kahvaltı hazırlıyor arkadaşlar.
Annem ulaşamadı, öyle koydu oraya.
Kahvaltı hazırlıyor şöyle.
Bunları da buraya.
Zeytin, reçel var, peynir var, acılı var.
Ben de şey yanına koydum, onun için karışık oraya.
Ondan sonra salatalığımız var.
Bayağıdır gelemiyorum ya ben de bura.
Benim turşum var.
İşte.
Bunları buraya koysak.
Ben de
Orada ne var ki baba? Ne görünüyor ki?
Orada bir tabaklar var da sığmadı herhalde, şey onlar var ya.
Ha.
O şeyler de biraz tava şeyleri koyalım.
Orası sığsaydı.
İlk koyamam tabakları oraya.
Efendim?
Tabakları koyalım oraya diyorum.
Hangi tabakları?
O şey deremenle koyduğumuz tabaklar.
He he, onları tavayı çıkardık, olmaz orada.
Ee, öyle koyulur diyor.
Ona bir şey ne de kırılır ha.
Yok düşmez de. Niye bu yanına gelmiş?
Çok ya tabak.
Altındaki kaymış. Bunlar da küçük gelmiş biraz. Küçükler arttı olduğu için düşer.
Yapacak bir şey yok.
Şu plastikler daha iyi. Onların şöyle derin olacak.
Attım baba, daha çoğunluğunu attım da yine
Şöyle bir
şöyle, şöyle hafiflesin. Burada çekirdek aldığı tabaklar var sade. Şöyle hafif olsun.
İlk ay her geldiğinde bir
Bayağıdır gelemiyorum ya.
yoklama yapar burayı.
El atamadım.
görüyor musun?
Fazlaları atar.
Annem diyor İlkay'ım ne olur artık başka bir şey mi atma diyor. <laughs> Vallahi evet, burası böyle boş kalsın.
Kitaplarımı atma işte, lazım olur. Ben kıyamam.
Kıyamam diyor, duyuyorsunuz.
Parası kağıtlarını attı da yine de var.
Atmıyorum, atmıyorum.
E atma.
Çay demledin mi İlkay?
Demleyeceğim şimdi, kaynıyordu. Çayımızı attım da. Bazıları üstten demliyor, bazıları böyle.
Ben de öyle demlerim.
Biraz çay keyfi yapalım. Bayağıdır şey etmiyor arkadaşlar. Ben akşam e, Rukiye ablamla oradaydık hep beraber. Oradan sonra da babamları ben buraya getirdim arabamızla. Murat da buradaydı. Murat erkenden işe gitti.
Burada
Babam arabayı çağırmış.
Burada sabah yediye yediye yirmi kala saldık onu işe
Yanında giden götürüyor.
He.
gitsin diye.
Akşam cesaret edemedik. Serkanlar da edemedi. Yollar buzludur diye. Hep beraber Elmaslar Demirciköy'de kaldı.
He.
Biz de annemlere geldik.
O da kaldı.
Arabayı garaja niye koyduk? İyi oldu.
Kaldılar mı onlar?
Elmaslar da Demirciköy'de kaldı ya.
He.
Soğuk çünkü hava.
Ya belli mi şey bir de gittiği yol iyi değil.
Evet.
Kireçlik. Her taraf viraj kireçli. Allah etmesin bir karşına araba çıkar. Bir frene birine basan.
Aynen.
Bir de buz.
Bir de ben buzlu yollarda hiç gitmedim arkadaşlar. O yüzden cesaret edemedim.
Akşam
Yoksa araba sürmeyi çok seviyorum.
He. Zaten zaten
Ama karda sürmediğim için dün dermanların oradan ablamların oraya kadar geldim yine de.
akşam gece beş, eksi beş derece miydi soğuk?
Kayacağım diye korktum.
Kaç dereceydi?
Vallahi bilmiyorum.
Hava şimdi güzel ama güneşli.
He, biraz dinmiş artık.
Meteoroloji inelim de güneşe bakma diyor. Güneş gider kar yağacak diyor. Kar yağış varmış daha iki gün süreceğimiş. Çarşamba günü kar var diyor. Ama nereye nereye yağmaz?
Bilmiyorum ama.
He.
Şöyle iyi oldu, açıldı. Şuradan da elemem lazım da anneme kıyamıyorum arkadaşlar. Ben bu balık tavanızı aşağıya koyup aşağıda köşede dursun. Ben şu arkaya atın.
Bir de bu şu bir de şu kaynağı telefon geldi arkadaşlar. Telefonu şeyi kapattık.
Domuzda çıraksam yumuşarmış mı?
Bir de komşumuz geldi. Onun da doğal gazın şeysini ayarlamamışlar. Bizimkine baktı gitti.
Babam salatalık hastası. Görüyorsunuz üç tane salatalık doğrattı bana. Hepsini yiyeceğim bunu.
Annem de sever anne.
Evet.
Annem de sever.
Arkadaşlar ben de şu tabakları yerleştiriyordum ama annem çöreği ısıtmış. Oradan bir tane kaşık bildi baba. Biraz da şu sostan koyayım. Annem hadi yıkayayım çöreklerimiz soğumasın dedi.
Ben peynir de yerim de annem annem seviyor salatalığı.
Burayı yerleştiriyordum.
Ben de severim de. Anneme çek, ben de anneme çekmişsin.
Burayı biraz sonra yerleştireyim artık. Şu kapaklı şeyi de bundan koyalım.
Haydi.
Tamam tamam geldik.
Sonra gören
Efendim?
İnce kaç görüntü diyorum. Gören, karan gören yok diyorum. Ebeninin bir dolan yok kırkırından. Eben yazdı iki kere kıvrarmış diyor.
He.
Gelince buraya.
Artık iş gelemem herhalde. Kargış oldu arkadaşlar. Vallahi kardan korktum ben. Artık karın anda iş gelemem herhalde. Bakalım bakalım. Çayımız altına. Suyu da kaynıyor. Biz bunu götürelim. Çatal kaşık koydum. Tuz koyayım bir de.
Turşunu koymadın ama.
Ha, hangisinden? Şundan mı? Biber mi?
Domates koy, biber de koy istersen ısna.
İkisinden de.
He.
Benim telefon.
Turşu da bitti arkadaş. Domates her sene yemiyorduk bu sene. Güzel olmuş domates turşusu.
Sevdin değil mi?
Ben bir yemede üç dört tane yiyorum. Onun suyunu da içsek bari mi?
Çay içeceğim.
He iç.
Valla.
Şifadır turşu suyu.
Eyvallah.
He.
Sobayı yaktık, çöreği kızdırdık.
Elimle mi alayım?
Al canım elini olacak.
Zaten şey denmez herhalde, yumuşak ya.
Ne?
Bu seneki turşular bunlar herhalde.
He, domateslerin pek bu sene hastalandı ya.
He.
Lütfiye teyzene sağ
Şöyle.
Kocana da öptüm seni de hadi. Hadi.
Yeter mi?
Tamam.
Biraz da şundan koyayım.
Biraz da ondan koy. Domates turşusu ense de güzel gidiyor arkadaşlar. Bir de şu acı biberden var. Ne onun adı? Arnavut biberi.
Şundan koyalım bakalım.
Bu da gidip bu da
Ben de kahvaltıda pek sevmezdim turşuyu. Artık ben de kahvaltıda yiyorum.
bu da giden sen.
Pek güzel oluyor.
Bu da giden sene turşumuz arkadaşlar. Sapsarı duruyor. Hiçbir şey bozulup etmemiş.
Aynen.
Daha bunun patlağının birini de daimin kızına verdik biz Adana'daki. Onda da çok sevmişler.
Onun da turşu pek tatlı
Evet arkadaşlar şeyimiz geldi. Kahvaltımız geldi. Çayımız da geliyor. Afiyet diyelim. Bugün ne iş var? Bu iş yok değil mi bugün?
Ya şey diyecek işte. Aban doktora giderken şey ettik ya. Pime gideceğim. İşim var. İşte şeyimiz de yok galiba, bulaşık şeyimiz de.
Kız, kızmış görüyor musun?
Bitmiş. Nasıl kızmış? Hala?
Bismillah. Oh.
Nasıl olmuş ama?
Yükselin gibi içine çökeliği bastı.
Ee, iyi bak.
Esas çok eline yiyelim ne?
Ha, bir de sen ye.
Hı. Çok yarımmışım ben.
Ne nasıl güzel olmuş. Olsun bir sirk.
Ya var ya, ya, ya gözüme rast gitti. İçine bak hele.
Yok ki iki koydum.
Var önde.
Görmüyor daha bıçakta.
Estağfurullah.
Ee,
Bıçakta görmüyor.
Ne var? Çörek mi var?
çörek.
Aman. Hele somon iki koydum diyeyim.
Çıtlık getirir mi? Yer misiniz?
Getir getir.
Yersen getir.
Çıktığımızda olmazımız.
Nasıl çıtlıkçıymış derler bize ama.
Kar yağdı.
Torba gibi yiyor.
Kar yağdı bir daha bulamazdık.
Bir torba çıtlık. Anan da yesin, baban da yesin.
Ee, iyi yok vallahi.
Ay çay getirecektim.
Kalmadı kalmadı uçutluk. Hak ederek.
O çıtlıkta bittim yok kalan İlkay'ım.
Aynen.
Daha orta açar o zaman.
Uçutluk, uçutluk son çıtlık oraya bahara kadar. Karga hanesi yine de bahar kar.
Gidelim giden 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 daha.
Giderik de yani o bulduğumuz çıtlığı bulamazdık.
Yarın orta açılır.
Yok kalan. İlkay hora koysa.
Çayımız da geldi.
Dur şeker getireceğim.
İlkay hazırladı.
Böyle bir önümüze dökecek, böyle bir adam olacak, dolandıracak her şeyimizi.
He vallahi. Kızımız olacak yanımızda.
Gümüş gibi getirecek, götürecek.
Biz de oh diyeceğiz.
Biz de kalkalım elimiz yerde, gözümüz yolda.
<laughs> Kocadım mı derler bana, ya kocadım seyircilerim, altmışı geçtim.
Koca olmasan ağrın çok oluyor işte.
altmış üçe döndüm, ben de altmış ikiye döndüm.
Ee.
Babam hemen yaşını küçüldü.
Babam
Yo oğlum altmış ikiye diyorum ya, altmış ikiye döndük diyorum. altmış birdeydik.
altmış üçe döndüm ben de o zaman.
Ben bile kırk yaşına geldim.
İyi tam o niye diyorum o zaman ya?
Ben de altmış üçüm o zaman.
Kaç yaşında sen işte yirmi yaş.
Ben kırk yaşındayım.
Sen de, sen de yirmi yaş büyüğüm, yirmi iki yaş.
Ee, hani ona koysak yanmaz mı halın? Yanarsa karışmam.
Yok ya yanmaz getir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Koy.
Öyle. Tamamdır. Yaklaş ebe, sen de çok uzaktan oturuyor anam gibi.
E, ah, ah.
Aynı ikimiz oturuyor gelinle kayınla.
Görüyorum videoda. Biri bir yerde, biri bir yerde arkadaşlar. Şöyle ben sofranın içine girmeyi severim ya.
Ha.
Ben de işte daralıyorum buraya girince.
Videoda şey diyorum, ebem de bahane diyorum, annem gibi oturuyor aynı diyorum.
Aynı oturuyor diyorum ikimiz gelinle
He.
Ya ben de
kayınla diyorum.
Anneme kızarım, ben öyle iyice içine girerim sofranın.
yine suranakta kimse olur da işte.
Ben de, ben de bildiğim şeye dayanıyorum yastıklara.
Kıtır kıtır çörek yiyelim.
Aha İlker bir yiyor, şey, sobanın içinde.
İlker pek sever şöyle kuru çörek yer.
Niye dermanda yedim ya iki sefer? Damlattım, gördün mü? Neyse sileyim.
Karıya damladı.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Dur dur elleme.
Biz rahat kahvaltımızı yapalım.
Elleme.
Bu, bu iki muhteşem, bunlar utanıyor biraz yemek yemeye. Leyla bak.
Ne diyor ona?
Yiyorum bak.
Ha. Ha.
O zaman bunlar rahat rahat yemeğini yesin. Herkese görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, İlker şöyle temizlik yapıyor.
Ne diyorum bak, ne diyorum.
Mutfağı temizledi. Süpürge düşse süpüren yok. Buralara da süpürge çektirdi şöyle. Temizledi.
Yalan.
Sağ olsun. Allah'ım onlar de onlara yaptırsın. Aralı, aralı çektirdi.
İlker Sultan neydi? Onlar dışarı gidecek İlker. Hı? Şu iki dışarı gidecek. Tamam. Onlar, onlar var da.
Şu dışarıda çektirdi mi dışarıyı?
Yok duruyor.
He.
Şunlar burayı. Bura bitti ya.
Biz de annemin çektik arkadaşlar sağlık ocağına. Hapı bitmişmiş, hap yazdırdık. Biraz da gözüne dağıtmış, gözüne damlama aldık. İltihaplanmış dedi. Yarın da gelin de şey, şey, kanınızı alın da kanınıza bakın dedi doktor.
Yarın sağ ne?
He, yarım saat kağıtlarımızı verdi.
Kahvaltıya
Saat onda gidecek. Teyzem beklemesin dedi. Doktorumuz da
Bana gelin bir daha gitmedim.
Yok ya görürsen bir de onu göstersen bu.
doktorum da çok iyi arkadaşlar.
Fazla biliyor o şey diyor vallahi.
Değil mi? Oradan da Ne oldu ya?
Annesi çok sevindi Leyla. Ellerini ayaklarını hep sevdi ilk ayım.
Eyvallah sevindim İlkay'ım.
Temizledi.
Temizledim öyle.
Allah'ım dillerini iyisin.
Hatta fazla bir şeyimiz yok da yine de.
İyice dip köşe girmesen de arkadaşlar yine de fazla süpürge yapmıyor ya annem.
Yine.
O yüzden şöyle bir ortadaki pasakit annemle eben bir gırgır yapıyorlar yazık.
Ee, temiz oldu.
Çoluk çocuk olmadığından da evimizde öyle pek pasaklı değil arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bir şu dışarıdaki balkon var. Orayı da süpürelim. Ondan sonra biz Açlıköy'e gideceğiz.
Ondan sonra BİM'e gidecek bir alışveriş.
Ondan sonra Rahuş'uma gideceğim.
Babam birini yollardan gidelim.
Aksaray'a gitmeden onu da göreyim arkadaşlar.
Alışveriş yapacak.
Ondan sonra da Aksaray'ıma gideriz Elmas bacımdan inşallah. Babama bir tane yeni süpürge al diyorum. Süpürgem vefat etmiş diyor. Yaşlanmış arkadaşlar, süpürmüyor.
Niye?
İnciden şöyle kutulu bir süpürge alsak ama param yok diyor.
Ana.
Artık bir dahaki ay
Ben bir daha ayıracağım. Param ne var?
Vallahi da şey bu
alacakmış.
Ben
Şimdi borçları varmış.
parası.
kooperatif borcum arkadaşlar. Ben onu yatırayım. Bir daha bir daha ayarlarım.
Kooperatif borcunu ödeyecekmiş.
Nasıl olsa çalışıyorum şimdi bu.
He?
Ben sevmem öyle şey boş. Ben bir daha ay, ay alırım.
Babam borçlanmayı sevmez.
Benim kooperatif borcum. Onu ödedim mi bir daha bir işimiz kalmıyor. O zaman da onu alırız.
İçer.
He.
Hadi bakalım.
Her şeyi vara vara. Kurbanı diye varak varak yavaş yavaş.
Burada bir tane de buraya şey alsanız.
Ben fazla borçlanmayı sevmem.
Ee, oranın bir şey yok.
Biz de babamıza çekmiştik arkadaşlar. Vallahi borç üstüne borç yapmayı asla sevmem. Birini ödedim mi birini yaparım.
Ben de öyle işte. Takın mı onu?
Da Yüksel benim borcu şeyse ama geldi.
Takın mı onu iç, içeri?
Annem geldi.
E?
Al anacığım, annem takıyor.
He.
Şunlar temiz çamaşır ya.
He he.
Aslında sivirim de o iki, içeride sineği öldür. İçeride iki tane sinek kalmış annemin. Canı gidiyor.
Bir şey yok evimizde de yine de süpürge çektim.
Var var babam yine de. Evet sana şey vereyim, sen sinek geldi mi öldür.
O zaman o zaman BİM'de görüşelim
Bunun da gel bak.
İki tane sinek var burada.
arkadaşlar. Bakalım bakalım.
Var var biliyorum biliyorum.
He.
Ne alacak ne verecek bakalım.
Biraz gel.
Evet arkadaşlar şöyle BİM'e geldik. İlk ayda getirdik alışverişe. Şu maden suyu alacak da o şeyden yok burada yani getiriyorlar.
Yok mu şişede?
Şurada var baba şişmade suları.
Şey.
Ha, ama şeyinki yok. Bizim sevdiğimiz yok.
He. Neydi onun adı?
Zeytinimiz ne var herhalde?
Ne var?
Zeytini de ıslamışlar.
Zeytinimiz ne var?
Bir de
Babam onu köyden alır anne.
İyi mi ki biz?
Hı?
Babam onu köyden alır.
Şeyde bakkalın zeyt, zeytini daha iyi, iyi oluyor.
Buralarda yemez. Ketçapınız ne var mı?
Biz ketçap yemez biz.
Onu sevmiyor. Bilmez İlkay'ım onu.
Şey yok mu İlker burada?
Ne?
İrmik, irmik unu mu diyorlar yani tatlı yapıyor ya.
O şeyi yaptıracak sana.
İrmik.
He.
İlkay bir daha gelişine yaptırar.
Var. Benim yaptığımdan da. O başka bir şey istiyordur. O irmik tatlısı istiyor.
He, irmik tatlısı onu.
Hı. Var canım, vardır.
Dermanına gelirsen yaptırırım ben.
Ha, dur bakalım da alalım.
Şu şuraya bak, şuraya bak.
Derman gelecek değil mi? Derman anca işini bitirir.
He.
Yine İlkay'a yaptır.
İşte bak burada. Bir paket mi iki paket mi alalım?
Al iki paket al.
Kapatma tozunuz ne var mı?
Al ondan da al.
Ha?
Al al.
Yok mu? Bir tane de vanilya alalım.
Onlar, onlar yok, onlardan al. He.
Tamam.
İkisi mi olur?
He. Biri hamur kabartır, biri de şey verir, koku.
He.
Bak.
Giderken de şey alalım.
Ne?
Kayfe şeysiyle oradan şey alalım, soda suyu.
O da su işte var da şeyli değil bizim sevdiğimiz. Bizim sevdiğimizin ismi neydi baba? Adını getiremedim.
Ben aldım da hiç içmedim.
Neydi? Kızıl.
Çocuklar içtiler.
Evet gün elmas gel aldı içemediler, sevmediler.
Ben de onu da seviyorum ya. Ondan yok.
Ha, lezzeti iyi değil.
Kızılcahamam mıydı? Yok. Öbürünün adı neydi maden suyunun?
Kızılay var.
Kızıl. He.
Kızılay var burada. Onlar da iyi değil işte.
Bizim dediğimizden yok ha.
Şunlardan var da. Ya bunlar şeymiş.
Yumuşatıcı mı?
Hmm, yumuşatıcı. Şu var da bu da pahalıya gelir herhalde. Bir de Fairy'nin bu.
Neymiş o?
Bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanınız bitmiş.
Al ondan olsun. Olsun.
Bu şimdi çoğu Fairy'nin size bir sürü şey gelir. Tepki gelir hem de.
Ha değil mi?
He bunlar şey İsrail malı ya.
Tamam o zaman almıyoruz.
Şey alacağız. Başka marka alacağız da.
Tamam.
Hem de o az size yetmez.
Ben, ben bilmiyorum.
Şu onlar iyiyse ondan alalım sen.
Biraz şöyle.
O bir de ondan alalım değil mi?
He bundan alalım artık anne.
He al ya ne olur.
Yapacak bir şey yok.
He.
Sanki kaldırmıyorum ya.
He.
He.
Bu da herhalde şey yüz birindir. Şey ım, bimindir. Hani ağır olsa ben sürüm.
Yok.
Sen sürmeyi seviyorsun diye.
Ondan daha iyi giderim kızım. Öyle koydun mu yürü.
Hmm. Gel bakalım. Var mı başka eksiğimiz?
Yok.
Yürü bana marşıya. Kasaya.
Kasiye de kasiye.
Şampuan var mı?
Bir de ondan alsak.
Ne o?
Ama burada, burada ipek yok.
Şampiyon.
Biz ipek kullanıyor ya.
Şeyden al, kalbi alalım.
Yes.
Geçer.
Şunlardan bitmedi değil mi?
Bu ne?
Bulaşık parlatıcısınız.
Bir de ondan al istersen.
Bitti mi de?
Bir tane var.
Bir tane var mı? Varsa yeter o zaman.
Ne mi?
Şey var mı şundan?
O ne ya?
Tablet. Bulaşık tabletiniz.
Bilmiyorum onu var mı yok mu?
Al bana al diyorsa.
Şundan şundan anne. İçinde var ya.
Hey al al.
Bu ne?
Ama bu iyi değil tabii ki.
İyisini al. Ama kız
Gerek değil. Bunlar hep BİM'in markası ya.
iyi değilse alma.
İşte o beni biz aldık ya ablama.
İkiye almış pek iyi diyordu. O hangisi? İşte o iyiymiş.
İsrail malı olmaz.
Vallahi bunlar İsrail malı.
E alma.
Alma o zaman boş.
Ötekiler de kaldırmıyor işte baba. Hangisini alacağımızı şaşırıyoruz.
Kaldırmasın kaç.
Bakalım bakalım. Varsa şimdilik idare ediyorsa.
Ben bir şey alacağım ya. Bir şey yok mu burada?
Ne?
Tıraş sabunu. Var mı burada?
Köpük mü?
He.
Köpükler burada herhalde şunlar.
Normal. Normal sabun da olsa o da, o da olur. Yok mu normal sabun?
Normal sabunlar şu yanda var. Ha şunlar tıraş köpüğü.
He. Al bana bir tane. Ben ondan kullanmam bunu.
Tıraş köpüğü diyor. Ne kullanın ya?
Şöyle sıkmalı var ya şunun gibi diş macunu şişesi gibi.
Soralım çocuğa.
Şimdi kasaya gidelim var mı arkadaşlar? Ne çıkacağımız bakalım günahımız. Evet arkadaşlar şöyle iki poşet aldık. Şunu da bakkaldan aldık. Bir pazarıyla iki kilo tavuk kanadı aldık. Bir de ne aldık? Şampuan aldık. Bir de süt tozu aldık. Şurada BİM'le beraber bunların hepsi iki bin T L tuttu. Hepsi üç poşet.
Paranın adı var ne?
Paranın adı var he.
Allah'a.
Allah'ım herkese geçim düzen versin.
Ha.
Vallahi bu on iki bin beş yüz lira aylık alanlara Allah yardım etsin.
İnşallah. Şunlar şuraya koysunlar. Şu çayları da oraya götürün de şey.
Çay aldık. Çayımız vardı ama yine de
Evet. Çok olsun yani.
ailemizi aldık. Alalım dedik.
Hı.
Yağ aldık. Yağ bir, bir şey kalmışmış.
Evet.
İki bir koli. Ne onun adı bir beş kiloluk. O zaman Allah'ım herkesin yardımcısı olsun.
Hı.
O şeyi de
Şey tek bir mi aldın bundan?
daha iki tane geçen aldım ya yeter.
Evet.
Bitti sonra yine alırım.
Onu sordum.
He. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yolumuz şöyle açıldı. Dünya ocak kasabı olduğundan biraz bizim orada öğlenden sonra geldi. İlk ayda şöyle yolcu gidecek. Saat
Evet arkadaşlar ben de Aksaray'a gidiyorum.
saat
Babamgilin garajındaydı arabamız. Elmas'tan arka arkaya gideceğiz inşallah. Yavaş yavaş da karı atıştırmaya başladı.
şuradan da buz doğmuş görüyorsun karşıyı.
E, iyice buzlanma ne olmadan evimize yerleşelim inşallah.
He.
Anamızı babamızı gördük, herkesi gördük.
Şimdi şimdi yollar iyi. Bu yollarda buz yok.
Evet.
Sular da eriyor.
Bir yere gitmeyeceksen sen de arabanı koy.
Cansu işe götüreceğim ya.
Nereye?
Akşam şey varmış onun de dersi varmış.
Hı.
Ehliyet dersi. Arabayı akşam buraya koyduk. Arabasını çıkaralım. O zaman senin yolun açık olsun.
Hadi sağ olasın. Sen de dikkatli git.
Ben oradan açayım. Görüyorsunuz buralarda kar yok. Kurudum buralar dünya yabayla. Yolun açık olsun. Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Akşam garaja koyduk arabasını. Bayağı altına donlar gitmiş. Altına bayağı buz, buz, buz çözülmüş. Şöyle Hadi öyle gel ona gel. Gel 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 gel. Lan gelecek lan. Hadi güle güle. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube'una hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diyelim arkadaşlar.
Selamünaleyküm seyircilerim.
Akşam yaklaştı. İkindi
Hayırlı akşamlarınız olsun. Akşam oluyor. Ne kaldı şurada?
saat iki buçuk.
He. Azıcık da biber attım.
Akşama hazırlık. Sobaya yanarken sobaya sürer.
He. Soba yanıyor ya. Ondan sürüm iki yavan bir soğan yerik.
Bir de yanına şey pişirsen bunu var ya.
Yeter mi ki?
Kesmiş çorbası sabahlarını içiyor.
Büyün olmaz. Yarın kalan onda. Yani sobanın üstüne koruk. Daha ona parça olacak. Mercimek kaynayacak. Mercimek kaynamayınca olmaz. Ondan sonra kaynatırız. Salarım. Ötüyün gibi. İki gün içerik. Güzel oluyor da bugün yapamam. Böyle işim var. Sen şu bamyanın suyunu bir aç.
Kenarlara yaz, kenarlara yaz. Kenarlara yazacak.
Sonra daha karıştırdık da yeter ki.
Ne açılmıyor?
Banyoda şey var ya, şu kapak. Su giden yer. Orayı aç. Bak. Sobaya sürüm. Evet, mi de olur.
Var mı ateş?
Canım yaktım ya. Kızdı sularımız. Şu orta şeyi bir aç şöyle bak.